RedWhite Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ. Bugün sizlerle beraber Hunger Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. M C S G server'ındayız ve ilk, e, ikinci denemem arkadaşlar. Elim soğuk, alışamadım hala. Gördüğünüz gibi yavaş tıklıyorum zaten. Lag da var. Go. Hemen ortaya gidelim. Şöyle. Hemen ben şuraya gitmek istiyorum. Güzel zırh kaptım. Gelen yok, çok güzel. Hemen gidelim. Ee, İlk başta ben e, neydi onun? Smite almak istiyorum arkadaşlar. Şu chest'i de açalım. Şöyle aldık, alalım. Şuna gerek yok. Bu zaten dörtte. Gelen yok. Kılıç çıkmadı. Olsun, gelen de yok zaten. Rahatız arkadaşlar, bakalım. İnşallah oyunu kazanabilirim. İkinci denemem dediğim gibi arkadaşlar. Oyunu kazanırsam gerçekten çok güzel olur. Abi ne yaptım ben? Abi adam var. Hop. Yaklaşık full hemen şu smite almak istiyorum. Adam var çünkü arkadaşlar. Çok güzel. Adamlar en azından <laughs> ölürsek de savaşarak öleceğiz arkadaşlar. Niye inşallah dedim. Hemen smite beş almak istiyorum. Alamadım. Şöyle kırayım. Aldım. Hop. Şöyle bırakalım. Abi uf. Fraps fena trolledi. Yukarıdaki double chest'i alayım, ondan sonra hemen arkadaşlar e, buranın arkasındaki tier ikiyi alacağım. Bugün bir konumuz yok arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Havadan sudan öyle sizle, sizlerle beraber konuşacağım. Double chest'ten de çok da iyi şeyler çıkmadı. Bir olta falan gerekli arkadaşlar. Şöyle yapalım. Gelmişken item de yakmak istiyorum. Hop. Şöyle. Şöyle tabii ki de bir tane yapalım. Çünkü zaten dört kişi kaldı. Ve üç... Aa, Hazlef dedi, ben <laughs> ya, yanlışlıkla e, öldü sandım. O altyazı geçince tabii.
Şuradaki chest'i almayı unuttum ya. Gelmişken full boşaltayım bari. İnşallah kazanırım. Neredeydi o? Yok şurada mıydı? Yok şuradaydı. Neredeydi be? Abi Fraps. Ha şurada. Arada hassasiyet uçuyor arkadaşlar. Arada da hiç dönmüyor mouse. Ben bunu anlamış değilim. Hacker değilim arkadaşlar. Çünkü ya hack'le de alakası yok aslında. Makro falan var. Makroda çünkü hassasiyet bastığında hassasiyet uçuyor. Uf, çok hassasiyet arttırdım. Heh. Uf. Abi şimdi de ölmek istemem ki, düş lava düşecektim az kalsın. Dört kişi kaldı. Ben öldürmek istiyorum son kişi arkadaşlar. Çünkü hiç adam öldüremedim. Ve yaklaşık full iron'ız arkadaşlar. Bir ayakkabıya, iron ayakkabı ihtiyacım var. Smite beşimiz var. Çok iyiyiz arkadaşlar şu an. Yani bence şu an full iron vardır. Ben ee, bildiğim bir rotaya gitmek istiyorum arkadaşlar. Bunu bir tabi bir tane kanaldan öğrenmiştim şu tarafta. Zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Adam varsa da yani giderken adam görürsem de okla düşürmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım adam var mı? İleride adam yok. Gidelim biz. Ee, ben team olduğumda arkadaşlar bu tarafa gidiyordum rota olarak. Çünkü e, iki kişi burada çok güzel gelişiyor. Tek kişi giderseniz ya, e, Smite beşe tek kişi gidebilirsiniz arkadaşlar. Ama buraya teamseniz eğer bu rotaya gelmenizi tercih ederim. Güzel bir rota çünkü arkadaşlar. Baya üç dört tane tier iki var herhalde burada. Şu Uf. Almak istiyorum. Şöyle yapalım. Şimdi de bir adam lava atar. Korkuyorum biraz. Golden Apple'ım yok. Ekranım kirli. İsim gö... Abi buraları da bilmiyorum. Buradan çıkmak istiyorum. Ah! Şöyle bir beşe de bir tane çakmak almak istiyorum. Ah! Ah! Abi! Adamlar yok. Burada çok tehlikeliyim ben. Karaya çıkmak istiyorum arkadaşlar. Şu benim attığım kask hala orada duruyor. Ben lava attığımı zannediyordum arkadaşlar ama atmamışım.
üç kişi ar- evet arkadaşlar, deathmatch'e kaldık. Bir adamla team olmak istiyorum. Bakalım ne olacak. İnşallah oyunu kazanırım arkadaşlar. Eğer çıkmazsa gerçekten çok üzülürüm. Niye çok üzülürüm arkadaşlar? Çünkü ee, ya ben birinci denemede ya da ikinci denemede çoğunlukla video çıkartabiliyorum arkadaşlar. üç ve dörtte zor video çıkartıyorum. O yüzden şimdi ya çıkar ya sonra da çıkmayabilir. Buraya adam gelmemiş herhalde. İnşallah bakacağım arkadaşlar adamların e, rakibimin durumlarını mer- ne yaptım ben? Rakiplerimin durumlarını merak etmek istiyorum. İnşallah team değillerdir. Teamse de kesmeye çalışırız arkadaşlar. Bakalım. İnşallah kazanırım, tekrar diyeyim. Video da kısa oldu herhalde. Yani altı yedi dakika falan oldu sanırsam. Hemen şu arkadaki tier ikiyi almak istiyorum on saniyede. Bakalım ne çıkacak. Hop, bir golden apple falan. Çok güzel. Golden apple çıktı. Şununla team olmak istiyorum. Tatlı kılıçmış. Bu diamond kılıç çok. Ee, bu adam beni alabilir arkadaşlar. Diğer adam da bana ihanet etmezse. Vurdum. Bu adam bana ihanet etmeyecek herhalde sanırsam. Ama clean up yapar bu arkadaşlar. Ben de vurdum. Şu adama şöyle yapmak istiyorum, hop. Adam arkasından bir taktik yaptı. Çok güzel. Uf, kılıcını attı arkadaşlar. Diamond kılıcını attı. Git git git. Adamın kılıcı yok şu an arkadaşlar. Ee, herhalde bir yapayım derken yanlışlıkla kılıcını attı. Ben e, Golden Apple yemek istiyorum. Şu adama biraz vurmak istiyorum. Hop hop. Abi. Clean up yapacak. Clean up yapacak. Kaç kaç kaç. Hop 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 kaç. Dursun artık, yanmam. Adam clean up yapmaya mı geliyor? Evet. Abi ben burada durursam çarpılırım. Abi. Adam vuracaktı sanırsam. Adam diamond kılıcını attı gerçekten. Çok fail yaptı adam. Hemen şu adamı öldürmek istiyorum. Hadi. Öldü. Hadi. Ölsene. G G. Evet arkadaşlar. Video çıktı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olup paylaşırsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.